Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Evet, şu anda Suriye'de bir operasyon başlıyor. Bildiğiniz üzere Sayın Fidan Suriye'ye çıkarma yapmıştı. Suriye'ye yaptığı çıkarma çerçevesinde tabii ki Suriye hükümetinin Paris'e ça- çağrılarak Fransa ve P K K ile birlikte bir kumpasa imza atmasına engel olmuştu. Yani bir nevi güven tazil etmiş, Türkiye'nin desteğini birinci sınıf bir şekilde orada tabii ki iletmişti. Şara da bu durumdan memnun oldu. Yani Türkiye desteği gelince Şara aynen bu mod arkadaşlar. Türkiye yanı başında tabii ki Suriye'yi ve en iyi anlayan ülke, emperyal olmayan bir ülkeyiz. Ve Suriye'de Suriye devletine biat etmek istemeyen bir P K K var. Türkiye'deki P K K silah bırakma sürecindeyken Suriye'deki P K K'yı bazı güçler yönlendiriyor. Ve orada rant elde eden, belli mevkiler elde eden ve orayı hortumlayan, o bölgedeki halkı sömüren terör örgütü çıkarları gereği belki de oradaki yöneticileri böyle bir şeye tabii ki ne yapıyorlar? Ee, tabii ki derken e, çıkarları gereği ne yapıyorlar? Yapmıyorlar ve Suriye devletini oyalamaya çalışıyorlar. Öyle oyalanmaya gelecek bir devlet değil Suriye devleti. Türkiye her türlü desteği veriyor, fikirsel ve lojistik olarak. Şimdi ne olacak? Tabii ki Suriye hükümetiyle yapılan görüşmeler, Sayın Fidan'ın sıcak ziyareti ve bu ziyaretten sonra tabii ki olan her şey. Sayın Fidan gittikten sonra Paris ziyareti ertelendi ve bunun yanında tabii ki askeri ve sosyal kültürel işbirliğimiz daha da arttırıldı. Her biri madde madde görüşüldü. Yani yapacak çok iş var. Bundan sonraki süreçte de öyle. Ama şunu bilin ki şu anda Suriye'de bizim üslerimize çok ama çok ihtiyaç var. Çok yoğun bir tabii ki böyle bir üslenme söz konusu. Bunu sağladığımız kadar güçlü olacağız. Bunu sağlamaya da başladık ve devam edeceğiz. Şunu söylüyorum. Artık herkes kabul edecek Türkiye'nin gücünü. Suriye'ye gittik, her şeyi ilettik ve dedik ki sakın bunlara güvenme, Fransa'ya gitme. Fransa'ya gidilmiyor. Şimdi neler olur? Bundan sonraki süreçte göreceğiz. Ama şu bir gerçek ki daha çok e, su akar bu yoldan. Yani Suriye'ye karşı her türlü oyun devam eder. Ama Sayın Fidan oyunu bozdu. Hem askeri kapasitemiz artıyor, hem Halep'te şu an birlikler toplandı ve yoğun bir şekilde Tişrin Barajı'na doğru harekete geçmeye başladılar. Yani orada bir cezalandırma olacak. Şu an görüntülerde gördüğünüz bu resimdeki görüntüler Suriye ordusunun birliklerinin Suriye'deki P K K'nın kontrol ettiği bölgelere doğru ilerlediği ve Tişrin Barajı'nı ele geçirmek için artık geri sayımın başladığı yönünde.
Yani burada artık Türk savaş uçakları da devreye girebilir. Çok yoğun ve güçlü bir şekilde burada bir sonuç gelecek. Bunu sağlayacak irade görülüyor şu an sahada. Tabii ki panik içerisinde P K K yeniden çağrı yapacak, yalvaracak ortaklarına. Bizi sahipsiz bırakmayın diyecek. Ama biz ne yapıyoruz? İşi sıkı tutuyoruz. Suriye'ye gitti Sayın Fidan, birçok gizli görüşme yaptı ve dünyaya şu mesajı verdi. Suriye'nin yanındayız ha. Sakın yanlış plan yapmayın. Burayı sahipsiz sanmayın diye. Evet, en üst düzeyde yapılan bu ziyaret çok önemliydi. Aşağıdaki işgalcilerin Suriye'yi her gün bombalaması, her gün Suriye'yi vurması bizi ilgilendiren bir durum değil. Artık bunun çaresine bakacağız diyor. Özellikle Mısır gezisinde Fidan'ın sözleri oldukça sert ve yerine ulaşır nitelikteydi. Gerçekten kararlı ve etkili sözlerdi. Türkiye'nin savaş endüstrisi çok büyüdü. Türkiye çok güçlendi. Her zaman söylüyoruz. Biz daha dün nasıl sahip çıktık, nasıl destek olduk? Ve Azerbaycan'da şu anda her ne kadar farklı ittifaklar yapsa da bizim ittifakımızda dünyaya ne yaptı? Çok daha etkili bir şekilde şu anda tabii ki daha da etkili bir şekilde gelebildi. Evet, şu anda Pakistan'la Türkiye bölgede büyük bir güç. Yani bu güç şu anda dünyada kıskanılan bir birliktelik. Nükleer güç Pakistan'la dijital askeri gücün dehası Türkiye ne yapıyor? Ee, Pakistan ve Türkiye dünyaya şunu söylüyor. Bizimle baş edemezsiniz. Bizimle baş edemezsiniz diye. Evet, bunu sağladık. Nice füzeler, nice silah sistemleri yapmaya başladık. Bunun eşi benzeri yok. Bu sistemleri ele geçirdik ve daha iyilerini yapmaya başladık. Yani artık bundan sonra daha da güçlü ve etkili adımlar gerçekleşecek. Evet, daha geçen gün gitmişti değil mi? Sayın e, Milli İstihbarat Bakanımız Irak'ın kuzeyini izliyordu. Evet, bunların hepsi bir mesajdı ve bu mesajlar artık sahada yerini bulmaya başladı. Ümit kardeşim, ne diyorsun Zengezur olayına? Artık senin yaşadığın bölgelerde çok yoğun bir sirkülasyon olacak ve oradan gelen geçen lojistik araçlarının ucu bucağı gözükmeyecek Ümit kardeşim. Zengezur koridoru bir şekilde Ermenistan toprakları içerisindeki bölüm A B D şirketi yönetecek. Onun harici bölümlerde zaten Azerbaycanlı yetkililer olacak ve Ermenistan'da sadece Ermenistan'a güvenilmediği için Amerika Birleşik Devletleri'ne ait şirket otoriteyi sağlayacak. Evet, ne düşünüyorsunuz Ümit kardeşim?
Gördüğünüz gibi değerli kardeşlerimiz ve değerli yorum yapmaya başlayan kardeşlerimiz yayınımıza geliyorlar. Ama şu bir gerçek ki SURİYE P K K'sı şu anda direniyor ve silah bırakmayacağını söylüyor ve bu e, görüşünde de inatçı bir şekilde devam etmekte. Şimdi ne yapacak TÜRKİYE? Kulak çekecek. Ne, ne olduğunu gösterecek ve bunu da artık durmadan yapacak. Orada SURİYE devletine boyun eğmek en büyük çareydi ama ne yapıyorlar? Emperyallerin gazına gelip böyle dikleşmeler yapıyorlar. Artık anlayın. Tik tak tik tak diye başlıyor. Hızlı bir şekilde başlıyor. Güçlü bir şekilde başlıyor. Bunu yapacak milli irademiz var zaten. Bunu yapacak gücümüz var zaten. Artık anlayalım. Şunu anlıyoruz. Artık şunu anlıyoruz. Bizler şu anda dünyada bilinmeyen birçok silahı ürettik, üretmeye devam etmekteyiz. Ve bunu anladığımız için sizlere söylüyorum ki çok güzel gelişmelerde gebe. Evet, çok gelişmelerde gebe. Bu gelişmelerle çok daha yukarılara taşınacağız. Ve böylelikle tabii ki hepimiz ihya olacağız. Bakın Ümit kardeşim, dünya kadar araç geçecek. Ne düşünüyorsun? Yaz bir yorum. Dinleyelim değerli kardeşim. Evet Sayın Atilla, yazın geri e, tekrar yazarsan sevinirim. SURİYE P K K'sına çok büyük bir mesaj. Milli İstihbarat Başkanımızın şu anki durumu. Evet, mesajı verdi Aliyev. Aliyev verdi mesajı. Şu anda Zengezur'la ilgili mesaj da verildi. Suriye'de olan gelişmeler belli. A B D temsilcisi de zaten bize yakın düşünüyor. Bunu da söyleyelim. Görüşleri bize yakın. Yumruğunu sıktı Aliyev. Karabağ zaferi kazanıldı. Daha sonra Zengezur için yumruğunu sıktı. Bu sefer savaşmadan aldık Zengezur'u. Evet, savaşmadan aldık. Şimdi de SURİYE P K K'sına Halep'te toplanan birlikler bu gece baskın yapacak. Çok büyük bir dev, dev bir darbe yiyecek buradaki terör örgütü. Belki hızlı bir çözülme gelebilir. Silah bırakmaya mecbur kalabilirler. SURİYE hükümeti şu anda son çağrıyı onlara yapmıştı. Dürzilerin e, aşağıdaki devletin desteğiyle, aşağıdaki oluşumun desteğiyle aldığı e, geri püskürtme durumu burada sağlanamaz. E, P K K direnemez diye düşünüyoruz. Çünkü havadan Türkiye'nin yoğun desteği olacağını tahmin ediyorum. İstihbarat, elektronik harp, her anlamda büyük bir destek verecek TÜRKİYE. Ve Suriye'nin P K K'sına Halep'te toplanan birlikler yoğun bir darbe vurmak için şu anda hareket halindeler. Evet, gelişmeler anlatacağım sizlere. Yoğun bir sirkülasyon var. Bölgede gergin bir durum var. Emin olun şu anda yapılacaklar, atılacak adımlar hepiniz gibi beni de merak ettiriyor.
Şu anda Tişrin bir simge orada. Bölgedeki enerji ve su kaynaklarının önemli bir bölümünü ihtiva ediyor. Tişrin Barajı'ndan sonra aşağı Rakka'da da hendekler kazan P K K'ya SURİYE hükümeti baskın yapacak. Bu bölgenin coğrafi yapısı nedeniyle tutunması zor P K K'nın. Ama bu bölgede biraz dirense de hızlı bir çöküş yaşayabilir SURİYE. SURİYE P K K'sı. Evet, bölgeden bu haberler geliyor. Sizlere anlatmaya devam edeceğim. Suriye'deki durum gece daha karışabilir. Beni izlemeye devam edin.